Sevgili dostlar, bayramınızı kutlarım. Bütün Müslüman aleminde hayırlı bayramlar. Bugün bayram günü derler, alem eğlenir. Sen bizim yaylaya gel başım için. Dertliler oturmuş derdin söyleşir. Etme bu intizarı gül başın için. Hey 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 hey. Dertliler oturmuş derdin söyleşir. Etme intizarı gül başın için. Hey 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 hey. Damı sularıyem aktı amanda. Bir yıldız doğmuştu vakti zamanda. Seher bülbülüyem ulu divanda. Sen benim vekilim ol başın için. Hey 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 hey. Seher bülbülüyem ulu divanda. Sen benim vekilim ol başın için. Hey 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 hey. Bye bye.